Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir mekan batırma videosuyla, esnaf lokantası batırma videosuyla karşınızdayız. Her zamanki gibi bir mekanı batırırken benim silah arkadaşım Tuna Tavus. Tuna abi hoş geldin.
Tabii ki de. Hoş bulduk. Sen hoş geldin Ankara'lara.
Vallahi evet, İstanbullardan geldim Ankara'lara her zamanki gibi. Arkadaşlar siz bayağıdır soruyordunuz Tuna abiyle küstünüz mü küstünüz mü? Öyle bir...
Oğlum niye küselim? Niye küselim?
Aynen öyle bir şey yok. Uzun zamandır aslında biz görüşüyoruz seninle ya.
Görüşüyoruz.
Arkadaşlar biz Tuna abiyle görüşüyoruz.
Yani sadece biz videodan videoya görüşen insanlar değiliz. Faruk benim bütün videolarımda arka planda var zaten. Kaan'la videoda. Kaan'la videoyu çektik, yemek yedik.
Evet. Evet.
GameX'te zaten beraberdik. O videoda varsın falan.
Aynen. Evet.
Biz bu adam farklı görüşüyoruz. Önemli sadece video çekemedik. Denk gelmedi. Farklı şehirlerde oturuyoruz zaten.
Aynen. Yani arkadaşlar küsmedik ve küsmeyeceğiz yani.
Ben zaten Erol abinin önceki mekanına gidip esnaf lokantasındaki tüm menüyü yedim diye bir video çekmiştim. O gün tüm menüyü yemiştim. Bugün ama Faruk'la beraber harbiden batıracağız.
Evet.
<laughs>
Bu arada buranın adı çorbacı ama sadece çorba yok yani.
Evet.
Çorba var, işte et yemeği var, tavuk yemeği var. Neyse ya uzatmayalım. Hadi biz yemeğe masaya geçelim. Zaten orada...
Ama geçmeden bir abone olsunlar değil mi?
Heh aynen.
Ha?
Biz daha yemeğe geçmeden benim kanalıma da Tuna abinin kanalına da abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Ayrıyetten Tuna abinin kanalında da bir tane video çektik. Oraya da buradan ulaşabilirsiniz. Veya video izledikten sonra videonun sonuna ulaşabilirsiniz. O zaman videoya geçelim.
Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar şimdi masaya oturduk.
Yalnız burası şey gibi böyle. Atmosfer çok böyle otantik.
Evet evet.
Güzel yani böyle.
Şu an ben o moda girdim. Yemek moduna girdim yani.
Zaten arka plan yemek diyor direkt.
Evet.
Kral. <laughs> Ne yapıyorsun abi? Gel gel.
İyi abi, hoş geldiniz.
Gel gel. Hoş bulduk. Ne haber abi, nasılsın?
İyi Allah'a şükür, sen nasılsın?
Abi nasılsın ya?
İyi abi, seni batırmaya geldik bugün ya.
Batırmaya geldin de önce haber versene ya.
Abi ben senin ismini çok duydum abi Tuna abiden. Dedim ki bir de ben geleyim yani, bir de beraber gelelim dedim.
Benim bak Erol abiyle iki videom var. Kendi kanalımda. Harun abiye çektik. Harun abiyle tanıştı Erol abiyle.
Evet.
Bir sen kalmıştın.
Şey komisyonculuk mu yapıyorsun kral? <laughs>
4 video var.
Yok yok, ben Allah için arkadaşlar bak reklam değil.
Rezil olmasın.
Ben Erol abiyi çok seviyorum. Abi yemeğini de çok seviyorum senin. Harbiden biz normalde böyle şeyleri reklamsız yapmıyoruz ama ben seni çok seviyorum abi.
Eyvallah, Allah razı olsun abi.
O yüzden bugün buradaki her şeyden sipariş ediyoruz abi.
Aynen abi her şeyden.
Gel elimi iki ayağımı dolaştırdın beni.
<laughs>
Abi ne vardı sende? Ben biliyorum da Faruk'cum bir say istersen.
Aynen ne vardı abi bu arada?
Sen parmaklarını kaldır. Kıymalı, kuşbaşı, kaşarlı, karışık, lahmacun, Adana, tavuk şiş, tavuk kanat, işkembe, kelle, tuzlama, damar, şırdan, karışık. Sayayım mı daha?
Var mı abi daha? <laughs> Abi sen ne varsa.
Vardır. <laughs>
Tamam.
Yani biz yiyeceğiz zaten burayı.
Biraz da bizi besle anasını satayım ya.
<laughs> Aynen.
Geçen sene bir tosun aldıydım.
Her videoda ben seni...
Arkadaşlar her videoda diyorsunuz ki ya Tuna seni çok güzel mekanlara götürüyor, sen gidiyorsun <laughs> evde ona paket paket noodle yediriyorsun diyorsunuz. Bugün paraya kıyıyorum.
Ben
Abi şimdi <laughs> hangisini de başlayacağım?
Kanki ufaktan şöylece. Oha. Ha, çok güzel ya. Karadeniz pidesi mi o?
Vallahi bilmiyorum. Yenebiliyorsa okeyim ben.
Ha.
<laughs> Oğlum çok var.
Abi keyfim yerine geldi ha.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Ben İstanbul'dayken yememe mukayyet olabiliyorum ama Ankara'ya geldiğimde o verdiğim kiloları 1-2 gün içerisinde tekrar alıyorum.
Zaten diyet niye yapıyorsun ki? Bir getirisi yok.
Arkadaşlar Tuna abiyle bizim sürekli kullandığımız kelimeyi söylerim. Getirisi yok. <laughs> Yalnız şu neymiş ya? Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Bak şu an zamana karşı yarışıyorsun. Eğer bundan yemezsen ben bir dahakini yiyeceğim bunu.
Yiyeceksen ye. Bir tane daha söylerim. Senin videon zaten.
Tabak boş mu geldi?
<laughs>
Tabak boş mu geldi bana ne?
Tabak boş geldi abi.
Bu sana oldu.
Aynen, bir tane daha yolla Faruk ödüyor abi zaten. <laughs>
<laughs> Mesela bundan bir tane yolladın ya. İki tane yolla, biz kavga ederiz.
Yarıya bölsek.
<laughs> Yok, iki tane oldu, kavga ederiz biz.
Oh.
<laughs>
<laughs> Ha.
Bir şeyler geliyor şu an, çorba mı o?
Çorba geliyor.
Oğlum çorbacıya geldik, çorba içmedik.
<laughs> Ama burası sadece normal bir çorbacı değil.
<laughs> Şu ne? Tabii canım.
Bunu görmeyeceğini umuyordum.
Ama adı çorbacı. <laughs> Sakladın mı?
<laughs>
Pardon abi.
Bari abimin yanında yapmasaydın ya.
<laughs> Birazdan seni de gömeceğim.
<laughs>
<laughs> Sadece şöyle bir şey kaldı ve şöyle bir alan kaldı.
Ne oldu? Evet evet. Ama bu çiğ köfte çok güzel ya.
Evet ama bak o çiğ köfte öyle sade yenmez. Nasıl yenir biliyor musun? Öyle soslayarak.
Ha, öyle soslayarak yiyeceksin.
Hadi bakayım.
<laughs> Rahatına bak abi.
<laughs> Yarısı da abi.
Mekan seninmiş gibi.
<laughs> Abi mekan seninmiş gibi yiyebilirsin.
<laughs>
Abi gel gel. Sana şöyle vereyim ya.
Kendini evinde hisset kral. <laughs>
Abi bunu sana sardım. Bak eli boş gelmedi. <laughs>
Ben bir parça verip bir parça almak istiyorum.
Abi şöyle vereyim sana ya. Oo, yarasın ya.
<laughs> Şu sosu versene, ben de soslu yarak yiyeyim.
Soslayarak mı?
Aha.
Ha okey tamam. Şöyle vereyim.
<laughs>
Bak ilk defa bir videoda daha ne kadar gelecek diye düşünüyorum la.
Neyle yemek neyle?
Bu ne ekmeği oluyor abi?
Mısır ekmeği.
Ha bizim orada hep yapıyorlar diyecektim. <laughs> Ne yapacağım?
<laughs>
Abi kaç tane çorba var?
Ben yıkamam orada.
E sen...
<laughs> Bir şey söyleyeyim abi, mercimek nerede?
Sen 49 numaralı tosunun ayağını içmeyecek misin?
<laughs> Abi ben mercimek çorbası çok severim. Yok mu?
Geçen sene Tuna abiyle videoyu çektik, o gündür bugündür bir yaşında kesmedim tosunu.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Ha tosun duruyor, ayaklarını biz içiyoruz ama değil mi abi?
<laughs> Bir
Tabii.
<laughs> Yazık hayvana ya.
şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim abi. <laughs>
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Video sarı dolar yemez değil mi lan? <laughs> Abi şunları yakma.
Oh, çok güzel duruyor ya.
Şu da güzel. O ne? Mercimek mi abi? Of yerim abi onu ya. Vallahi. Oğlum o değil de biz kaşık, çatal hiçbir şey kullanmadık. Abi bu nasıl gidiyor? <laughs> Ben bundan nasıl...
Teklersin oğlum.
<laughs>
Benten'deki ateş adam olursun sonra. <laughs>
Oğlum ben bundan nasıl alacağım? Ha, böyle alırım herhalde. Yangın çıkmaz değil mi?
Yağsız içme.
Ha okey abi. Aa! Oha! Oha! Oğlum alev alacak. Abi dur.
Oha!
Abi dur. Oğlum alev alacak burası.
Ateşimi söndürebilecek var mı? <laughs> Telegram grubuna bekliyorum. <laughs>
Abi ne?
Abi.
Bak sana bir şey.
Sen tabii alışık değilsin Erol abinin şovlarına.
Oh, bir şey diyeceğim. Hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Bir yemek videosunda.
<laughs> Seni iyi yere getirdik oğlum. <laughs>
Çok iyi. <laughs> Şimdi bir dakika, ben şu an tatmadım.
Bir dakika.
Çok sıcak abi.
Üfle, üfle.
Güzel ya.
Ama Tuna abi mercimeği pek tercih etmez. Buna tosun ayağı olacak.
Ben kelle paça.
Sen ayak seviyorsun sanırım abi.
Tosun ayağı.
Sevmeyen var mı?
<laughs> Tavuk kanata bakacağım ya.
Ellerinle besliyorsun bizi kral.
Besliyor, besliyor, besliyor.
<laughs>
Bu ara fazla beslendik ama. <laughs>
Abi bir şey diyeceğim. Ben bir yemek videosunda bu kadar keyif aldığımı hatırlamıyorum ya. <laughs> Şöyle bir lahmacun tadına bakayım ya. Lahmacun alırsın.
Abi pideleri geri getirdiğin çok iyi olmuş ama.
Senin için getirdim.
Vallahi çok güzel ya.
Nasıl yani?
Bir ara benim videodan sonra Erol abi battı. Fırını kapattı.
Hı hı.
Şimdi yeni mekanda ben bayağı uğramıyordum.
Hı hı.
Buraya tekrar açmış. Bu videodan sonra bir daha kapanabilir yani fırın.
<laughs> Bir şey diyeceğim, bu ateşler ne zaman sönecek?
<laughs>
<laughs> Koyayım, hala yanıyor.
Çok güzel ya. Lan bunlar ne bunlar?
Onu yedim. Güzel bayağı. Oğlum çorbalar bak mesela şunların adını bilmiyorum ki şu an. Hangi ne çorbası bunlar?
Erol abi sever şimdi ya.
Oğlum benim bildiğim iki çorba var. Bir mercimek çorbası, bir tarhana çorbası. Ben başka çorba bilmiyorum ki hayatımda.
Ben içinde et olmayan çorbayı çorbadan saymıyorum.
Harbi mi? Arkadaşlar benim en sevdiğim çorba mercimek çorbasıdır.
Bunlar ne abi? Ne çorba bunlar?
Bunlar ne abi?
Atom, işkembe, tuzlama, damar, şırdan, kelle, kelle paça, 49 numara tosun giyen <laughs> ayakkabı.
Atom mu? <laughs>
Şırdan benden uzak olsun da abi.
Ayak hangisiydi abi?
<laughs>
Denemek istiyorum da.
Ah. Ona bir sarımsak lazım ama.
Abi çok sıcak o.
<laughs> O kaynıyor.
Oğlum kaynıyor.
<laughs> <laughs> Yanında sarımsak ona bir dökmek lazım da.
Abi bu ne abi?
Ayak.
Arkadaşlar ben sakatat hiç sevmem.
Ağzın tadını bilmiyorsun.
Hiç sevmem. O yüzden kusura bakma abi, ben yemiyorum.
Erol abi için yersin ya.
Ne? Ne? <laughs>
Ben o kadar yemek kaptırıp konuşamıyorum yemek.
O ne abi?
Sen gözlerini kapat bir. Kapat gözlerini.
Abi yapma ya.
<laughs>
Abi vallahi yapma.
Güzel güzel. Et oğlum o. Kanat deyince sınırsız kanatçı abinin lafıyla aklıma geldi.
Ne?
Abi bizi tanıyor musun dedik.
<laughs> Adam maalesef tanıyorum
Maalesef tanıyorum dedi ya.
Maalesef.
dedi. Abi biz bir kere kanatçıya gittik. Sınırsız kanat dağıtıyor adam. Kaç liraydı ya unuttum şimdi de. Dedik ki abi biz çok yedik ya.
Kaç yemiştin sen?
140-150 tane falan yedim herhalde ya.
Hiç hatırlamıyorum ama adam bizi tanıdığında pişman oldu abi.
Aynen. <laughs>
Abi sen yemiyorsun hiç.
Aha yiyor mu?
Ha. Arkadaşlar buraya bir flashback koyuyorum.
Ben abinin yanında yapmasaydım.
<laughs>
Ben fark etmedim ne yerken.
O zaman sayılmıyor mu?
Yok.
Ha tamam. <laughs>
Bilerek yapmadım ama sayılmıyor. Ben burayı temizliyorum bu arada. Biraz çorba içeceğim ben ya.
Ne içeceksin?
Şu tosunun ayağından içeceğim.
Sen ayak seviyorsun.
Tabii.
Ama ben mercimek seviyorum abi.
Sarımsağı uzatsana kanki ya.
Ne hangisi ki? Bu mu? Evet bu.
<laughs> Biraz sarımsak dökelim.
Of çok iyiymiş ya. Abi en son sen onu verdiğinde fulldü o ama.
Faruk diyet nasıl gidiyor anlat biraz.
Abi diyet süper gidiyor. Az önce abi ateş koymasının sebebini biliyor musun?
Senin yağlarını yakıyor değil mi?
Hayır, kalorileri yakıyor. O yemeğin kalorilerini yaktı şu an.
Ha. <laughs> Ha sen yanmış şekilde gelince yiyebiliyorsun.
Tabii kalorileri yaktı.
Ha.
Kalorileri yaktı.
Doğru doğru. O olayı duymuştum.
Map ya.
World's Strongest Man'de kullanıyor o taktiği.
Ne yapıyorlar?
Kaloriyi yakıyorlar, sıfır kalori olarak yiyor. Mesela bunun etrafını yaktın ya, sıfır kalori oluyor.
Hı hı. E zaten kutsadı şu az önce o abi.
Tabii. <laughs> Bu o kadar güzel ki yemekli, yemek videosu çekiyor gibi değilim lan.
Bak biz Nusret'e de gittik, tamam mı? Beni şu alev şovu kadar hiçbir şey etkilemedi.
Nusret'in başına Erol abiyi koysak.
<laughs> Abi o zaman büyük ihtimal Nusret yanabilir.
<laughs>
<laughs> Zaten abi sen benim sağ kolu aldın. Çok teşekkürler. Epilasyona gitmeme gerek kalmadı. <laughs>
Hem o da yanmış senin. <laughs>
Baksana.
Bedavadan epilasyon oluyorsun. Daha ne istiyorsun?
Evet abi çok sağ ol.
Bad luck, bad day. What should I do? Bad luck, bad day. What should I do?
Kalmadı değil mi lan ekmek bir şey yiyecek?
<laughs> İstiyorsan isteyeyim abi.
Oh, tatlıya da geçebiliriz aslında ufaktan.
Aynen. Abi biz direkt tatlıya geçelim.
Ah, şu köfteleri paket yaparız. Ah.
La ne paket yaparız? Biz birazdan kapatacağız, sen yiyeceksin onu.
Dur, benim sana eve giderken bir sürprizim var. Görürsün zaten onu.
Ne sürprizi?
Görürsün.
Ben biliyorum ne sürprizi olduğunu.
Ne?
Camları kapatacaksın, osuracaksın arabada.
Yok yok.
<laughs>
Güzel bir şey. Video koyabileceğimiz bir şey.
Harbi mi?
Evet.
Ne?
Görürsün. Yolluk hazırlatıyorum şu anda.
Harbi mi?
Evet. Şey, onu da Faruk'un hesaba yazabiliriz ya.
Oğlum ne olur mu? <laughs> Ne abi?
<laughs> Senin paranla sana jest yapıyorum.
<laughs>
<laughs> Oha!
Oo! Abi dondurma var mı?
Dondurma yok.
Oh be.
Olsun.
Neyse böyle de gider. Olsun. Bu adı neydi? İrmik tatlısı mıydı?
İrmik helvası.
Nasıl? İyi mi? Hmm. Seninle tanışalı bir yıl oldu. Hala senin şu özelliğine alışamadım. Ne kadar çok yersen ye yine tatlı yiyorsun ya. Ben zaten normalde çok tatlı yemeyen birisiyim. Mesela şu an bunu bile bitiremiyorum arkadaşlar. Afiyet olsun abi. Doydun mu abi peki?
Vallahi biraz doydum.
Hı?
Bir iki saat bir şey yemem.
<laughs> Ben büyük ihtimal yarın uçağa binene kadar hiçbir şey yemem ya. Uçağa indikten sonra.
Yolluk var.
Yolluk ne abi? Bir şey söyleyeceğim.
Görürsün.
Havaalanına sokabilecek miyim o yolluğu?
Hı hı.
Emin misin?
Sokarsın.
Çok merak ettim la.
Ah.
O zaman tatlıyı da yediğine göre artık videoyu kapatalım mı?
Bir dakika.
<laughs> Arkadaşlar Tuna abinin tatlıyı yemesini beklememiz lazım şu an.
<laughs>
Oo abi afiyet olsun.
Oh!
<laughs> Yani ben bir arkadaşımı buraya getirmek istersem bir daha buraya getiririm doyurmak için.
Seni alırsa getirirsin. <laughs>
<laughs>
O zaman ben bu tatlıyı yiyeyim. Ufaktan videoyu kapayalım.
Aynen arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ben yemekleri çok beğendim.
Vallahi çok güzeldi.
Aynen öyle.
Eline koluna sağlık kral. <laughs>
Pardon. Tuna abinin kanalına da bir video çektik. Oraya da ulaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. İkimizin de kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Abone olmazsanız sizi de yeriz. <laughs>
<laughs> Görüşürüz.
Anında sürpriz buydu. Birkaç kilo çiğ köfte aldım.
Kaç kilo abi bu?
Al taşı.
Oh.
Senin bu.
<laughs> Kaç kilo bu abi?
Haydi. Haydi bitiriyorum.
5 kilo. Bunu hesaba yazdın mı? Yazdım.
Let's go.